Demirtaş Izgara Salonu Bahçeli Evler Mahallesi'nde açıldı.
Damak tadının nezih bir mekanla buluştuğu Demirtaş Izgara Salonu, çorba çeşitleri, zeytinyağlı ve etli ev yemekleri, satır köftesi, ızgara çeşitleri, kokoreçi, döneri ve birbirinden lezzetli menü çeşitleriyle size keyifli sofralar kuruyor.
Demirtaş Izgara Salonu sabah 8'den gece 2'ye kadar damaklarınıza tat katıyor.
Salih Demirtaş, Demirtaş Izgara Salonu, Yeni Adliye Karşısı Cumhuriyet Caddesi'nde.
Alo paket 0551 218 95 30.
Sayın seyirciler, Adnan Menderes Mahallesi 13. Geleneksel Tecrübesizler Arası Amatör Bisiklet Yarışması 23 Nisan İlköğretim Okulu önünde yapıldı.
Haydi. Devam et, devam et. Elini indir aşağı.
Tertip Komitesi adına Adnan Menderes Mahallesi Muhtarı Celal Karabulut, tribün programı sunucusu Zeki Doğan'a yarışlarla ilgili olarak şu bilgileri verdi.
Burada benim amacım insanları bisiklet taşımacılığına teşvik etmek, gençleri bisiklet sporuna yönlendirmek. Ondan sonra buradan yetkililerimize, şehircilikte mesela uğraşan mesela belediye başkanımıza, belediye başkanlarına ve Türkiye'de %5 olan bisiklet kullanımının %20'lere çıkarmak istiyoruz.
Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan ve çok sayıda davetlinin izlediği yarışlar saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan da mahalle olarak güzel bir etkinlik gerçekleştirildiğini belirterek şunları söyledi.
Evet, Adnan Menderes Mahallesi hakikaten çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. İl Müdürlüğü olarak da, Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü olarak da biz bu tür etkinlikleri destekleme yönünde kararlılıklarımız var. Hakikaten destekliyoruz. Birlikte yaptığımız bir organizasyon. Ancak tabii muhtarımızın çok büyük özverilerle yapmış olduğu bu etkinlik diğer mahallelere, diğer çocuklarımıza da örnek olması lazım. İşte sevinci, hüznü, başarıyı burada hep birlikte görüyoruz. Bu çocukların her biri buraya katılmakla aslında bizim gönüllerimizde birinciler. Küçük çocukların yarışlarını gördüğümüzde işte belki dereceye giremeyen çocuklar hüzünleniyorlar, ağlıyorlar. Ancak kendilerine güvenleri çok artıyor bu çocuklarımızın. Ve her geçen sene de ben bu yarışlara geçmiş yıllarda da katıldım. Katılan sporcu sayımız her geçen sene artıyor. Bu anlamda Balıkesir'e bir örnek teşkil ediyor.
Yarışmalarda dereceye girenlere ödülleri verildi.
Yarışmaların ardından Mevlid-i Şerif okutuldu ve pilav ayran ikram yapıldı. Sayın seyirciler, Adnan Menderes Mahallesi 13. Geleneksel Amatör Bisiklet Yarışması'nı çok geniş bir şekilde pazartesi akşamı Tribün programında izleyebilirsiniz.
3, çık.
Gençler hop hop.